Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta 173. güne girilirken, Rus ordusu ağır darbeler almaya devam ediyor. Ukrayna ordusu, Kremlin'e bağlı paralı asker grubu Wagner'ın Popasna şehrinde bulunan karargahını vurdu. Wagner'ın kurucusu olan Yevgeny Prigojin'in birkaç gün önce Popasna'da bulunan bir binayı ziyaret ettiği, ziyaret edilen binanın Wagner'ın karargahı olduğu iddia belirtilmişti. Wagner'ın Telegram'daki ana kanalı olan Grey Zone, Popasna'da bulunan karargahtan birkaç fotoğraf karesi paylaşırken, fotoğraflardan birinde arka planda binanın adresi net bir şekilde görülüyordu. Fotoğrafların yayınlanmasının ardından Ukrayna ordusu HIMARS sistemleriyle düzenlediği saldırıyla karargahı yok etti. Wagner'ın şirketinin sahibi Yevgeni Prigojin'in saldırıdan birkaç saat önce karargahta olduğu ve saldırıda öldüğü iddia edildi. Ancak bununla ilgili henüz bir teyit yayınlanmadı. Odessa Bölgesi Askeri Yönetim Başkanı Sergey Bratchuk, Ukrayna ordusunun Tokmak bölgesinde Rus ordusuna ait bir askeri üssü de imha ettiğini açıkladı. Bratchuk ayrıca Herson bölgesinin Berislav ilçesinde bir mühimmat deposunun da hedef alındığını kaydetti. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny, Rus ordusunun %20'sinin şimdiden Ukrayna'da yenildiğini açıkladı. Zaluzhny, her şeyden önce düşman, insan gücünde önemli kayıplara uğradı. Ukrayna'daki askeri operasyonlara katılan Rus Silahlı Kuvvetleri'nin 1/5'i yenildi dedi. Amerika Birleşik Devletleri istihbarat tahminlerine göre Ukrayna'da her gün yaklaşık 500 Rus askerinin öldürüldüğü veya yaralandığı iddia edildi. Diğer yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Antonov Köprüsü'nü bir kez daha vurdu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, işgal altındaki Herson'a giden Antonov Köprüsü'nün gece bombalandığını doğruladı. Güney Savunma Güçleri Birleşik Koordinasyon Basın Merkezi Basın Sözcüsü Natalia Hümenyuk, Antonov Köprüsü'nün geçilmez statüsünü kesinleştirmek için bir darbe daha vuruldu dedi. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusunun Kırım'da askeri üsse saldırısı sonrası Kırım Köprüsü'ndeki güvenliği de üst düzeye çıkardı. Rus medyasında yer alan haberde, üzerine radar reflektörleri takılan geminin, Kırım Köprüsü'nü korumaya devam ettiği belirtildi. Kırım Köprüsü yakınlarında görüntülenen radar reflektörlü bir deniz gemisinin, füze saldırılarına karşı Kırım Köprüsü'nü korumaya devam ettiği aktarılan haberde, Kerç Boğazı boyunca köprünün yakınında köşe reflektörlü bir geminin varlığının hala görülebildiği gerçeğiyle kanıtlanmaktadır. Resmi olarak Ukrayna, bölgenin katmanlı savunması tarafından engellenmeden geçen Kırım Köprüsü'ne ulaşabilecek uzun menzilli füzelere sahip değil denildi. Ancak birkaç gün önce Ukrayna ordusu işgal altındaki Kırım'da Rus ordusuna ait hava üssünü vurmuş, çok sayıda Rus savaş uçağı imha edilmişti. Diğer yandan Rusya'nın İran'dan 1000 adet keşif ve saldırı insansız hava aracı satın almak için bir sözleşme imzaladığı belirtildi.
Öte yandan Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Ukrayna kuvvetlerinin Dnipro Nehri'nin sağ kıyısında Rus kuvvetlerini destekleyen Rus kara iletişim hatlarını bozma çabalarını sürdürdüğü belirtildi. Rus kuvvetlerinin Ukrayna'nın dikkatini güney eksenden uzaklaştırmak için Kuzeydoğu Donetsk Oblast'ındaki çabalara yeniden öncelik verdiği aktarılan açıklamada, Rus kuvvetleri Slovyansk'ın kuzeybatısında, Siversk'in doğusunda ve Bahmut'un güney ve doğusunda sınırlı sayıda kara saldırısı düzenledi. Rus kuvvetleri, Harkov şehrinin kuzeyinde sınırlı bir kara saldırısı düzenledi. Rus ve Ukraynalı yetkililer, Zaporijya nükleer santralini bombalamakla birbirlerini suçladılar. Rus makamları, Ukrayna'da hizmet için Rus yedeklerine ve gönüllü birliklerin üyelerine ödeme yapmıyor. Rus destekli işgal makamları, muhtemelen işgal rejimlerini yönetmeye ve Donbas'ın büyük bir bölümünün yok edilmiş bölgelerinde restorasyon projeleri başlatmaya yönelik çabaları karmaşıklaştıran iç zorluklarla uğraşıyor denildi. İngiltere Savunma Bakanlığı da geçen hafta boyunca Rusya'nın önceliğinin Büyük Güney Ukrayna'yı takviye etmek için birimleri yeniden yönlendirmek olduğunu kaydetti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, bununla birlikte, Donbas'ta, Rus destekli güçler büyük ölçüde kendi kendini ilan eden Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin milisleri Donetsk şehrinin kuzeyine saldırı girişimlerine devam etti. Özellikle yoğun çatışmalar Donetsk Havaalanı yakınlarındaki Piski köyünde yoğunlaştı. Bölge, 2014'ten beri Donbas kontrol hattının ön saflarında yer alıyor. Rus saldırısı muhtemelen batıdan Donetsk'e ana yaklaşım olan M04 otoyolunu korumayı amaçlıyor denildi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin taarruz harekatı kapsamında Harkov bölgesindeki Udi yerleşimini işgal ettiklerini belirtti. Rus ordusunun sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nde 240'a yakın aşırı milliyetçiyi etkisiz hale getirdiklerini iddia eden Konashenkov, Rus Hava Uzay Kuvvetleri'nin Donetsk Oblastı'nın Dzerzhinsk yerleşim bölgesindeki 66. Mekanize Tugay'ın geçici konuşlanma noktasında yüksek hassasiyetli silahlarla 40'a yakın aşırı milliyetçi ve 9 adet askeri teçhizat imha edildi diye konuştu. Ayrıca Sraybnoye yerleşim bölgesindeki Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 53. Mekanize Tugayı'nın mevzilerine yoğun atışlarla 200'e kadar aşırı milliyetçi ve 15 adet askeri teçhizatın etkisiz hale getirildiğini savunan Konashenkov, Opitnoye ve Pervomayskoye yerleşim bölgelerinde ise 56. Motorize Piyade Tugayı'nda 200'den fazla Ukraynalı askerinin ağır kayıplar nedeniyle izinsiz olarak mevzilerini terk ettiği, taburda 580 kişiden yaklaşık 140 kişi geriye kaldığını iddia etti. Konashenkov, topçu kuvvetlerinin mücadelesinde Artyomovsk yerleşim bölgesinde bir Grad çok namlulu roketatar sistemi müfrezesinin, ayrıca Donetsk'in farklı bölgelerinde bir Giatsint B topçu müfrezesi ile 7D-30 obüs müfrezesinin etkisiz hale getirildiğini vurguladı.
Rus hava, topçu ve füze kuvvetlerinin Ukrayna Bölgesel Savunma Biriminin Harkov'daki karargahının, ayrıca Harkov bölgesinde bölgesel savunma birimlerinin 4 geçici konuşlanma noktasının vurduklarına dikkat çeken Konashenkov, Rus hava savunma sistemlerinin ise bir günde Lysychansk kentinin ve Harkov bölgesindeki Glubokoye yerleşiminin yakınlarında Ukrayna'ya ait iki insansız hava aracını düşürdüğünü kaydetti. Nikolayev bölgesindeki Peresadovka yerleşiminin yakınında tespit ve hedefleme radar istasyonu, Slavyansk bölgesinde bir yakıt deposu, Donetsk'in Zivanovka ve Kirovograd bölgesindeki İskovka'da iki mühimmat deposu imha edildi diyen Konashenkov, ayrıca farklı bölgelerde füze topçu mühimmatlarının bulunduğu iki deponun yok edildiğini ifade etti. Konashenkov, özel askeri operasyonun başından bu yana toplam 267 uçak, 148 helikopter, 1738 insansız hava aracı, 365 uçaksavar füze sistemi, 4303 tank ve diğer zırhlı muharebe araçları, 798 çok namlulu roketatar sistemi, 3298 sahra ve havan topu ile 4888 adet özel askeri araç imha edildi ifadelerini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı'nın Donetsk Oblast'ında Peski kentinin işgal edildiğini açıklamasına Ukrayna'dan yalanlama geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Alexey Arestovich, Rus ordusunun Bahmut yakınlarındaki ilerleyişi hakkındaki bilgileri doğruladı. Ancak Rus birliklerinin baskılara rağmen şehre giremediklerini kaydetti. Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Rusya'nın Amerika'da teröre destek veren ülke ilan edilmesi durumunda iki ülke arasındaki ilişkilerin tamamen sona erebileceğini belirtti. Zaharova, bunu sadece sözlü olarak değil, aynı zamanda yazılı hale getirdik ve hatta İngilizceye çevirdik. Her şey defalarca ilan edildi dedi. Öte yandan Suriye ve Irak'taki Türkmenler, bağımsız Türkmeneli Cumhuriyeti'nin kurulmasını istiyorlar. Türkiye'nin bağımsızlığı ve terörden korunması için Suriye-Irak Türkmenleri kendi devletlerini kuracaklarını duyurdular.